Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Yasin Güzel. Bugün sizlerle birlikte biriktirdiğim 21 tane Brawl Pass açacağız yine. Ve üstüne 4 tur kazanıp şuradan hem bir starist hem de yumurta açacağız bir tane. Hemen tabii ki hemen videomuza başlayalım. Ama videomuza başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada size videoda gösteremedim ama ben Robo Mike çıkardım. Gördüğünüz gibi. Turlarda bunu atacağız. Turlarda bunu atacağız. Birazcık kostüm göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle. Turları göstereceğim. Bir başlayalım. Bismillah. Kalk şunları açalım. Star Rail'i en sona bırakacağım. Bakalım bu videoda kuralı açabilecek miyiz? Şu an bu kurdaki krediler yetmiyor ama belki Star Rail'inden çıkanlarla alabiliriz. Yanlışlıkla ilk Star Rail'ini açtım ama sıkıntı yok. Süper Ender. Direkt süper. Çift basayım dedim, yanlışlıkla açtım direkt. Neyse. Ulan 990. Bir 10 elmasımız varmış burada. Burada bir 10 elmasımız daha varmış. 20 elmas. Şimdi buradan başlayalım. Ender. Beklendiği gibi. Ender. Flender gel. Flender gelme ihtimali yüzde kaç? Vallahi Flender mi gelecek lan? Şunu açalım, bir totem. Yok aga, Flender geliyor. Şunu açalım en sondakini. Flender mi cidden? O kadar sarıyı açtık be. Nasıl Flender olabilir? Ha, Süper Ender. Bu da Süper Ender. Fırlayarak yok. Destansı. Hadi bir gizemli. Aa vallahi gizemli. Allah'ım ne olur kostüm veya karakter. Bismillah. Neye? Devriye memuru Riti'ye geldi. Evet, boş çıkmadı. Evet, en azından boş olmadı. Galiba son ne ara bitti lan? O destansı. Yine destansı. Destansı oldu. Ve zemin şey açıldı. Evet, çok hızlı bitiyor aga ya. Neyse. Daha bir sarı daha falan aç. Daha iki sarı daha açacağız. Yumurta açacağız. Şimdi bir kostüm nerede? Riti'nin kostümü nerede? Daha bir Riti'yi bulabilirsem bakacağız.
VT nerede lan? Ha, burada. Gördüğünüz gibi kostüm böyle. Zaten ender bir kostüm. Şimdi nerede, hangi haritada denesek? Tek hesaplaşmada bir deneyelim biraz. Kaç tur atacağız? 2, 4, 6 tur atacağız. 6 kere kazanmam lazım. Arkadaşlar lütfen oynayışımla dalga geçmeyin. Dynamite'la çok oynamıyorum. 500 kupa olduğuna bakmayın. Yapamadım lan. Ha, şurada Edgar var. Uzak dur sen. Ultisi var, kaç. Aha. Tam onunla uğraşıyor. Orada ben yük alayım. Yanlışlıkla kendimizi bıraktım. İndirdi Edgar'ı Max. Şöyle koş yoluna bir tane. Şöyle. Kaçtı aksiyonuyla. Ben şimdi şuradan çıkayım çünkü geliyor. Benim yırtmam lazım bir yerden. Çok kötü kaldım. Çok kötü kaldım. Bu nereden çıktı? İntikamımı aldım. Rico'dan intikamımı aldım son saniyede. Beşinci oldum ama Rico'dan intikamımı aldım. Evet, ilk turumuzda beşinci olduk. Yaşasın. Aa, Godzilla Buzz var. Az önceki video geri alıp durdurup bakın, Godzilla Buzz vardı. Biri Godzilla Buzz çıkarmış. Veya almış kulübüyle. Ya hak. Şurada bir Squeak vardı. Neyse boş ver şimdi, o bana saldırmıyorsa. Saldırmaya gerek yok. Şöyle alayım ben şu yükü. Neler oluyor lan ortada? Meteor düştü ortaya. Gelme lan. Oğlum. Abi niye üst üste geliyor bana?
Ölecek o, canı yok ama. Canı yok, alırım ben onu. O hiçbir yere kaçamaz. Ha, Tara indirdi. Benden önce. Birazcık donuyor arkadaşlar internetim kötü olduğu için. Şurada 2 dakika pusalım. Ay geliyor. Ay yok geliyor. Ay yok geliyor arkadaşlar. Nasıl becerdiysem hesaplaşmaya kaldım. Şuradan bir çıkmam lazım. Ay geliyor. Ay yok geliyor diyecektim, daha kötü. Allah. Ölmedi. İkinci olduk. Hatta görevi de bitirmişim yanlışlıkla. Aa, ucunda kaldı la. 100 kredi daha alacağım. Bu arada yakında Crow açtım videosu da gelir. Baya az kaldı çünkü. Hatta Crow videoda açarım, sonra 100 kredi videoda alırım. Büyük ihtimal. O yüke dalacak. Yük salmayacağım diyecektim, geliyor. Ben vuramadım. Neyse tamam. Çıkamazsın ki sen oradan. Yani ben çıkartmam dedim onu. Çok kötü kaldı orada. Orada. Emojisi çok güzel bu arada bu şeyi ben çok sevdim. Gel bakalım Surge Bey. Neredesiniz acaba? Surge Bey. Neyse ben kaçayım oradan. Yerini bilmiyorum. Orada bir Edgar var. Biz tüyelim oradan. Burada bir Dynamike var. Benim gibi o iyi çok vuruyor. Çünkü 5 yükü var.
Şunu üç olması daha rahat oynayacağım ya. Korkuyorum sürekli. Üzerime atlayacak diye. Aha. Bin canı kaldı. Ultisi de gitti. Öldü. Dislike atıyor. Hayır. Ya Allah Allah kahretsin ya. Öldük. Neyse dördüncü olduk burada da. Ve bu arada 100 kredi daha aldık. Ha. Bir dakika arkadaşlar, dondu. Ha, düzeldi. Ha, kredi istediğimiz de geldi. Ve yine Ender. Yaşasın. Enderler diyarı. İki tur sonra yumurtamızı açacağız. Şimdi bunu da alalım. Eğer 10 kredi, şimdi 10 kredi lazım bana. Şimdi 710 kredi lazım bana. Bayağı bir azaltmayı başardık. Yakında gelir Crow Bey. Yakında gelecek inşallah. Crow açtıktan sonra hangi karakter açayım size soracağım mor topluluk oylamasında. Ve internet bey çok güzel çalıştığı için. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yandık. İnternetten ama ya. Sürekli internetim donuyor. Video çekerken oynadığım için oluyor. Yapamadım zıplamayı. Dynamike var orada. Yük alıp kaçalım. Ay Dynamike diyorum işte, Mortis var. Nasıl vurmayı düşünüyor beni? Duvarın arkasından vurmaya deniyor şu an beni.
Adamla oynayacağım biraz. Sağ sol yapacağım. Tekrar sağ yapmam lazım. Gördüm, canı yok ama. Lan ne ara doldu bu kadar canı? 793. Ben nereye atladım? Abi ya nereye atlıyor ya? Ben oraya atlamayacaktım ki. Ha. Karakter değişikliğiz. Evet. Dışarıdan araba seslerimizle birlikte oynamaya devam ki. Bir Rarety'nin kostümünü de niye? Kural. Ana! Bu yeni gelmiş. Yani başka bir aksesuar vardı. Hem yeni gelen aksiyonu da deneyeceğiz. Yanlışlıkla fark ettim. İlkten yeni gelen aksiyonunu başka deneyen YouTuber gördüm. Görmedim hiç. Ya bu yeni bir aksiyon olduğuna eminim. Ya da ben yeni fark ediyorum. Çünkü böyle bir aksiyon olmadığına emindim RT'nin. Ve ölüyordum az da. Şuradaki yük almam lazım benim. Lan. Ben mutlu bir RT'yim. Şunu da bırakayım da şuraya. Çok şekil duruyor be. Çok sevmiştim ben bunu. Of, direkt çaktım bir tane. Hop. 2000 canı kaldı. Öleceğim, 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 öleceğim. Ultim doldu. Şimdi yaktım seni. Gel bakalım gel. Nerede bu? Oradaymış. Ben RT. Öleceğim zaten belliydi orada. Evet arkadaşlar, son bir tur kaldı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kayıt durmuş arkadaşlar az önce. Zaten BS'nin güncellemesi olduğu için ben durdurdum, pardon. Şimdi yumurtayı açacağım. O turu kazandım ben. Ondan sonra ben o turu kazandım. Güncellemeden sonra. Şimdi yumurtayı açıp videoyu kapatacaktım zaten. Yumurtayı açıp videoyu kapatacaktım zaten. Yumurtamızı açalım. Direkt Ender geldi zaten bu da. 50 mücevher. Yani devamı da çok uzun. Yani o video yarım kalmasın diye büyük ihtimalle ekleyeceğimdir o videoyu. Neyse, haydi görüşürüz. Bay bay.